Gece yatmak bilmezler, sabah kalkmak bilmezler. <laughs> Sen tam tersi maşallah. Oyunda oynuyor musun sen? Sabah geldiğinde bir şey oynama hakkım var. O zaman oynuyorum birkaç el. Demek ki seni biraz sıkı kontrol ediyor aile. <laughs> Vuramıyorum. Hiç oynayamıyorum bu oyunu ya. Valla çok sıkıntılı mekanikleri ya. Baksana iki kişi 55 vurmuşum. İkisine de body atmışım. Vallahi helal olsun. Anne babalar çocukların iyiliklerini düşünür her zaman. Bak şimdi. Adama sadece bir tane mermi vurabilmişim. 22 hasar atmışım. Yani bu oyunu bu sebepten dolayı bırakacağım. Kesinlikle bırakacağım yani. Adam önümde duruyor. Ben de ona sıkıyorum. Silah hiç sekmiyor. Ama mermilerin sadece bir tanesi vuruyor. İmkanı yok yani bu oyun oynanmaz.
Abi yeni fark ettim. 6 saat yayın. <laughs> Yok yok. Geceleri genelde ben yayındayım kardeşim. Gündüz bazen açıyorum saat 3'ten sonra 6'ya 7'ye kadar. Bazen ama her gün olmuyor. Bugün açtım mesela. Ondan sonra akşamları 10-11 falan, çoğu zaman sabaha kadar. Bazen 3'e, yani daha çok 3'e 4'e kadar falan. Aman koşsan da ölüyorsun, yavaş yürüsen de ya. Neyin derdindeyiz? Zor vuruyorum adamları ya. Hakikaten zor vuruyorum. Bu ne lan, pembiş pembiş. Bu nasıl silah? Bu adam öldürmez ki. Ha, öldürüyormuş. <laughs> Ama ölenleri görürsem her zaman. Saat 3'te falan müsait olabiliyorsan gel beraber de oynarız ya birkaç el. Sıkıntı yok yani kardeşim benim. Hep aynı şeyi yaparsak bu adamlar bize tuzak kurarlar. Bu defa buradan gidelim. Lan bu nasıl silah ya? Şimdi adama iki tane body vuruyorum. Tamam mı? Adam eğiliyor. Gene body gidiyor. Yani demek ki adam eğilince kafası aşağıya gelmiyor. Demek ki hala yukarıda duruyor. <laughs> Çok saçma bu oyun bu arada. Hakikaten çok saçma. Aynen. Evet evet, birkaç aydır oynuyorum ama yeni derken birkaç aydır oynamaya çalışıyorum da yok yani. Benlik bir oyun değil bu. Oyunun mekanikleri bana çok ters geldi.
Gerçi 7 saat olmuş mudur yayına başlayalı? Allah Allah, olması lazım aslında. Ha, bir kere internet gitti, kesildi yayın. Ondan dolayı böyle normalde bak ya. Normalde 7 saat kesinlikle olmuştur. Sen bayağı çözmüşsündür oyunu o zaman. Ya eski oynayanlar gene oynuyor. Yani vuruyorlar yani. Ben hiç. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kafamıza bir mermi her an yedik yiyeceğiz. Lan niye kaçtı bu? Hey maşallah. Baksana. Her vuruş istisnasız body gidiyor. Bizim adamın yanına doğru gidelim. Diyeceğim de. Hakikaten oradaymış. Eyvah. Bir de pompalı almış. Sıkıntı. Yetişemedik.
<laughs> Aim konusunda sıkıntıyı gör, haline şükret, bak görüyorsun. Önümdeki adamları vuramıyorum. Biraz sırtından vurmuş gibi olduk ama ne yapalım be kardeş. Bizi de çok vuruyorlar vallahi. Arada böyle denk geldiği oluyor işte. O da adamlar görmedi yani. Ha. Bela mı? Hadi canım. Hiç farkında değilim. Eyvallah. <laughs> 40 yılda bir denk geliyor ya. Cidden 40 yılda bir denk geliyor bu arada. Allah. Lan bizim adammış. Ben diyorum ses geliyor oradan. Hadi canım. Lan nasıl yemedi onu? Hay Allah seni kahretsin. Adam nasıl yemedi onu ya?
<laughs> Niye ya? Bela mı atmıyorsun hiç kardeşim benim? İlla ki atıyorsundur yani. Ben de çok nadir. Bak vuran vuruyor. <clears throat> Hava aydınlanmaya başladı. Bir maç daha atayım bence. Ondan sonra yavaş yavaş kapatalım. Bu arada 7 saati geçti benim yayında olduğum süre. Atarsın, niye atmıyorsun kardeşim? Sen gelirsin oyna. Okul eve yakın, hiç geç kalma stresi yok. <laughs> Ha, iyiymiş valla. Okulun ya da işin eve yakın olması büyük avantaj tabii ki. İnsanın gününün yarısı trafikte gidiyor yoksa. Ben şu sesleri kapatayım da sanki sıkıntı çıkaracakmış gibi bu arkadaşlar. Yayında küfür kesinlikle kabul etmiyorum. Kendime dersem o başka dermişim. <laughs> Oo, çok sıkıntılı maç bence. Ya bak şimdi. Tamam artık buradan adam gelmez diyeyim, döneyim biri sırtımızdan vurur. Allah'ım. Hil attık adama. Biz sıkıntıya düştük, iyi mi? Bu jetler hiç vurulmuyor ya. Bu jetler çok oynak ya. Hiç vurulmuyor.
Bir de öyle yayın açmasan da sıkıntı yok. Eski <laughs> Eyvallah kardeşim, adamsın. Yo yo, öğlenleri açıyorum ya. Ha, çoğunlukla bazen açamadığım oluyor. Çok geç uyuduğum için uyanamıyorum filan ama normalde 3'te 4'te falan o aralarda birkaç saatlik yayın yapıyorum yani. O neydi lan? Buradan bir gidelim bakalım sinsi sinsi. Bir şey yakalayabilecek miyiz? Lan adam bizi bekliyormuş. Kötü oldu. Ya. Allah'ını sever. Bak bak. Görüyor musun? Nasıl vurduğunu gördün mü? Adam hareket ederken ateş etti. <laughs> Tek attı bir de. Sıkıntılı ya. Kral yayın açacağına Emre maçlarını izle zamanın varsa. Sen izle Emirhan benim yerime de kardeşim. Neyse abi, bir saat kaldı. Gideyim hazırlanayım. Ekmek arası falan yiyeyim, görüşürüz. Tamam kardeşim. Allah zihin açıklığı versin. Allah'a emanet. Sana bir söyleyeyim mi? Ben öyle hareket edeyim, tamam mı? O mermi dağlara taşlara gider. O mermi dağlara taşlara gider. Denedik yani. Ama millet hareket ederken de baya baya keskinle vuruyor yani. Nasıl oluyor onu ben bilemem artık. <laughs> White Monster dünyanın en iyi kanalı değil tabii ki de ama çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim benim. Benim ekran kartı 3060 ya. Tabii karşıdaki 5090 sa fark eder. O ayrı dava. Ya bir de oyunu bilmiyorum ben oyunu. Birkaç aydır oynamaya çalışıyorum ama çöp yani. Bak görüyorsun. Bak görüyor musun? Her attığım body gidiyor benim. <laughs> Asıl daha büyük marifetlerim de var. Sen çok izlememişsindir, bilmezsin. Bak sadece kafası görünen adama ben body atıyorum.
Uzmanlaştık yani body atma konusunda. Baksana Reyna'ya 3 tane vurmuşum. Üçü de body gitmiş. Ben bu el bu tarafa giderim. Bizimkiler Spike arasında dursun. Nvidia refleks açık mı? Kontrol et bir. Vallahi şu an hiç hatırlamıyorum ama bakarım ona. Ya normalde açık mı olması lazım yani? Aman yavaş yavaş nereye gidiyoruz ya? Tam gaz oynuyoruz. Ölene kadar yaşarız, bir şey olmaz. Hop. Burada bir yerde mi biri? Baksana. Maşallah. Bu tamam, buna bir şey demiyorum ama az önceki vuruş bence absürt yani. Ya ben oyunu oynayamıyorum zaten. Onu ben biliyorum. Ama oyunda problemler olduğunu da düşünüyorum. Bak şu cross buradaysa, tamam mı? Bu cross buradaysa, bu oyunda cross diye bir şey varsa eğer, madem bu cross buradaysa bu mermi buraya gitmesi lazım. Anladın mı? Ama ben gitmediğini sana 300 kere, 300-500 kere gösteririm şu yayınlardan. Bak cross burada, gitmiyor mermi oraya. Yani yakın mesafeden de. Oyunun mekaniklerinde de problem olduğunu düşünüyorum. Açık söyleyeyim yani. Tamam ben oyunu bilmiyorum. Tamam hadi ben kolsuzum. Her şeye eyvallah. Ya öyle bir alışmış ki illa ben çıkacağım. O eğimi hazır bekleyecek, vuracak yani. Bak sana şöyle söyleyeyim. Emirhan. Bak sana yemin ediyorum. Belki 100 tane vardır bak. Şöyle karşılıklı adamla kalmışız. Tamam mı? Şöyle karşılıklı. Bak şöyle sıkıyorum. Bak şöyle sıkıyorum. Tamam mı? Merminin biri ya da ikisi vuruyor. Geri kalanlar yok. Nerede belli değil yani. Diyelim 7-8 tane mermi atıyorum böyle ikişerli filan. Bak en az 200 tane pozisyon çıkar yayınlardan. Yani diğer mermiler nereye gidiyor bilen yok yani. Bak ben oynayamadım mı farkındayım, yanlış anlama. Bazen eğim kayıyor, vuramıyorum, onları da görüyorum.
Ama bazen sen 15 mermi sıkıyorsun, 10 sayıyor. Ya işte bak, yani ben oyunda gerçekten bak problem olduğunu düşünüyorum. Yani oyun motorunda, mekaniklerde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ya ayarlarla derken şimdi bak, şu cross buradaysa tamam mı? Sağ olsun hani ben oyuna yeni başladığım için, yeni dediğimde birkaç ay oldu yani. Bir iki defa hatta oynamayacağım diye kaldırdım. Sebep bunlardan dolayı. Şimdi bana sağ olsun kardeşlerimiz, hani çok güzel kardeşlerimiz var. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Abi diyorlar, bak mermi atarken hareket etme. Tamam. Ondan sonra işte efendim tarama. Tamam. Koşarken adamlar tarıyor, vuruyor. <laughs> Nasıl oluyor yani? Hadi gel çık işin içinden. Lan böyle yapayım dedim burası büyüsün ama burası <laughs> büyümedi. Başka her yer büyüdü. Sen nereye gidiyorsun ben anlayamadım şimdi. Ondan sonra